<sighs> Allah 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 Allah. Evet <laughs> arkadaşlar, çok iyi bir giriş yaptığım için ben de kendime bir giriş bulmam lazım. Şöyle yapayım. Allah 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 Allah. Evet, bugün sizlerle beraber basket savaşında kupa kasacağız. Ne kasayım? Ne kasacaktım ben geçen gün ya? Unutturdunuz bana. Ben burada kim neyim basket savaşında? Almayın.
Hey!
Geber.
Wait for me!
Meeple abi. Meeple, Meeple. Meeple. Meeple'ım nerede benim? Burada.
Tactical positioning is key, everyone.
Meeple, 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 Meeple. Meeple, Meeple, Meeple. Bir dakika. Ses kısık, tamam. Çok güzel. Evet, müthiş bir video olacak. Kupa kasacağız. Bir dakika saate bakayım. 25.
Time for a game-changing play. Brains before brawn.
35'te ya da 45'te bırakacağım. Bundan sonra çok uzun video çekmek istemiyorum.
You should have listened more in school.
Öldü. Ama geliyor. Meeple ultisi bile olsa bu arada olur.
That wasn't in the rule book.
İyi bir karakter. Meeple ben ultisiz de oynarım. Ultisini bomboş kullanırım. Aa, ultisi burada çok işimize yarar. Aa. Yes. DemirPlayZ YT. Ve kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. 4 like istiyorum bak.
You've clearly forgotten to read subsection 37. That rule is rigged.
Sadece 4 like istiyorum. 4. Çok mu fazla istiyorum ya? 4 like, 4 4. Allah bismillah. Pıt, aldım. Hadi atsana step. Kazma be. Ve yakında bir misafirimiz olacak. Adını söylemeyeceğim. Adını söylersem sürpriz. Ama daha önce hiçbir yaşında hiçbir arkadaşımın tanımadığı biri gelecek. Tabii onu o isterse gelecek. İstemezse kolundan tutup getiremem yani. Hedefimiz 27.500 olmak. 200 kupa kasmayı deneyeceğim bugün. Kemal kupa kasıyoruz. Et Miray yapmış. Ben de kimseyle kasamıyorum. Kemal'i aradım. Bir de Çınar'ı aradım. Açmadılar ya.
Time for a game-changing play.
Büyük ihtimalle onlar da kahvaltı falan ediyordur. Ben kahvaltı edeli 2 saat falan oldu. Ben biraz erken. Abi gelin, ne zaman öldünüz ya?
Rules are clearly winning by teaming.
Peki savaşçıda değilim.
How original.
Kazma mı? Oha! Atamadı.
Always play by the rules.
Tam bütün kazmalar bir takıma denk gelmiş ama en sonunda attı ya.
Lucky.
Şurayı şurayı şurayı.
Need to get better at mid.
Abi böyle bir şey olamaz ama ya. Kaybettik ki. Mortis ne yapıyorsun? Ama senin hatan çok kazma.
Now see how a master tactician plays.
Beni öldürdü. <laughs> Hala atamadılar.
Positioning is key, everyone. I demand a reroll.
Ah be, bunu yedik.
I lost.
Yemedik.
Go!
Ha, yedik ya. Tamam.
Time for some dicey hacks.
Abi nasıl duvarın içinden geçebiliyor ya? Kaybettik.
Time to roll the dice. Defeat! Can't fix bad game design, obviously.
Okey. Sıkıntı yok. O zaman Maple değiştir şeyler.
Rules are my secret weapon.
Şuhade. Yusuf Mert Yusuf. Yusuf Mert Yusuf. Yusuf Mert Yusuf. Ah. Şuhadeler. Yusuf Mert Yusuf. Ve arkadaşlar lütfen 30 aboneye çok az kaldı. Lütfen artık 30 olalım ya. 50 olalım, canlı yayın açacağım bak. Vallahi diyorum. 50 olalım, canlı yayın açacağım. 50 olamıyoruz ama. Ne yapmam lazım benim 50 olmam için ya? Yusuf Mert Yusuf. Yusuf Mert Yusuf. Lütfen ailemize katılın ya, abone olun. Bak izleyen bilmiyorum kaçta kaç abone de izleyenlerin. Büyük ihtimal çoğunluğu abonedir. Çünkü beni kimse izlemiyor. Gerçekten kimse izlemiyor. O yüzden belki Kemal izliyordur bak. Kemal'i seviyorum. Çınar da izliyor. Onu da biliyorum. Başka kim izlediği hakkında hiçbir fikrim yok. Ama bir 5-6 görüntülenme oluyor. En fazla videom 1600 görüntülenme. 1700 olacaktı, hala alamadı. 1694'te kaldı. 97'de kaldı. En az videom 4 görüntülenme galiba. Yusuf Mert Yusuf. Yusuf Mert Yusuf. Mert Yusuf. Ah, şuhadeler. Oy. Ama çok iyi vurmadım mı? Kabul edin, çok iyi vurdum. Aga öleceksin öleceksin. Oliva. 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 Yusuf Mert Yusuf. Ve Bitirdi. Lütfen abone olun. 50 abone. 50 abone olma şahini başladı. Abone kus olakus. Beğenus paylaşus. Abone kus olakus. Beğenus paylaşus. 50 abone olma hayli başladı. Abone kus olakus. Ya abi öldürdüm ben ya. Keşke öldürmeseydim. Dostum. 100.000 kupa. Abone kus olakus. Beğenus paylaşus. Brawler. Brawler 3. Allah çok kötü kullandım. Bas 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 sen bas bas. Tık. Ben öldürüyorum. <laughs> Ya bizim takıma bak. Bir kere ölmüş 0 kişi öldürmüş. İki kere ölmüş bir kişi öldürmüş. Bana bak. 5 kişi öldürmüşüm bir kere ölmüş. Abi bugün voleybol da yok ki ya. Voleybol çok eğlenceli oluyor Brawl Stars'ta. Futbol hiç eğlenceli olmuyor Brawl Stars'ta ama gerçekten futbol daha eğlenceli. Bence. Yorumlara yazın voleybol mu futbol mu diyeceğim. Kimse izlemediği için bir şey yazmıyor. İzlemeden herkes çok mutlu. Abone olak. Beğenus paylaşıyoruz. Yeah. Beğenus paylaş. Abone olak. Ne oluyor? Tamam. Ya senin yüzünden öldüm ya. YT Cüneyt. Dostum abone kus olakus geliyor. Abone kus olakus. Beğenus paylaşus. Hayır be, vuramadım ya. Hadi hadi YT Cüneyt öldü. Bravo mu? Değil, bravo değil. Abone kus olakus. Beğenus paylaşus. Artık atın ya. Ben herkesi öldürüyorum. Bu çocuk atamıyor. Abone kus olakus. Beğenus. Öleceğim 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 öleceğim.
Aldım. İleri. Ya Allah. Ya oğlum unutmuşum da şeylerden geçebildiğimi. Abone kus ola kus gücü. Abone kus ola kus. Beğenus paylaşın. Bravo YT'cim. Hadi yes. Sonunda. Sonunda kazanabildim. Bakayım saat kaç? 34. 31, 34. Gitmek kulak ver. Evet bakalım. Kapı da kapandı. Artık tekim. Woohoo! Hayır. Abone kus, ola kus. Beğenus, paylaşus. Gizemli. Eğer bu video 10K like gelirse <laughs> 10K değil. Bir 5 like. 5 like atabilir misiniz harbiden ya? Atabilirseniz helal olsun. 28 ya da 27 aboneyim. Tam emin değilim. Ben ekran yanlış gösteriyor olabilir. Ama bir videoya bir like geliyor. Çok saçma bir şey ya. Ya öldüm. Ölmedim. Adamı öldürdüm. Yes. Ya çaldı kilimi ya. Ben kaçarım. MTA. GTA değil bu arada. MTA. MTA. Mateo. Öldüm. Lan o nasıl beni öldürdü? Sanki Bücür öldürdü büyük. Bücür gel gel bana gel bana. Nereden geliyor lan? Abi ya. Helal MTA be. Abone kus. Ola kus. Abi çok büyüdüm bu arada az önce. İnanılmaz saldırdım. Birine 3490. Tamam. 50. 50 iyi karakter bu arada. Yemin et. Abi ya. Nani çok beleş. Tamam, çok iyi.
Super rare.
Evet, abone kus olakus geldi. Abone kus. Olakus. Venus. Paylaşus. Ya da bu videoluk hedefim 3 500 değil 400 kupa olmak. 27.400 olmaya çalışıyorum bu videoda. Bir 10 gün sonra filan komik gelir.
Konuk dış ses. Kim olduğunu hala söylemedim galiba. Söylemeyeceğim de. Video gelince söylerim ben. Ama arkadaşlarımdan değil yani. Arkadaşım da kimsenin tanıdığı biri değil. Evet. Abone kus olak. CR Ronaldo. C Ronaldo. Kaptan Ronaldo. Yaptığın çok iyi. Yedik yedik. Abi hayır. Tamam. Hocam içeride attı. Yes. Bu ne lan? Ben bunu görmemiştim. Ben bunu görmemiştim. Abone kus olak. Bir şey soracağım. Kendi kafama atarsam ne olur? Hiç denemedik zaten. Bir ara deneyelim. Ha. Aynen. Herhalde tutar ya. Bot var mı? Abone kus olak. Beğeni paylaşın. Kazanıyoruz. Ben burada sadece izliyorum abi. Evet, tekrar oyna. Abone kus olak. Pehenos paylaş. Evet. Kazın hiperşarjı vardı diye hatırlıyorum ama bu adamda yok. Güzel. Çok güzel. Tam. Ha, vuramadım ki. Abi abi kaç kaç. Acaba ultisi ne işe yarıyor bunun bak. Etrafını göremiyorum. Bak şimdi izle beni, izle izle görsün, gördünüz mü? Havali havali havuç kafali. Bu söz Ege'yi hatırlatıyor bana. Abi nasıl alıyor beni kaz bir canla ya? Öldü öldü. Havali havali havuç kafali. Ege'nin üstü aga be. Gece gölgenin üstünden, üstüne düştüm üstünden. Niye satamadı ama ben ölmedim. Ama öleceğim öleceğim öleceğim. Harbi öleceğim öleceğim. El Primo kille onu, kille kille killemesyon. Killemesyon killemesyon gibi. Puh, puh. Gece gölgenin üstünden üstüne düştüm. İdrissiz. Ya bizim kafası çalışmıyor.
İdrissiz. O zaman siz hepiniz eşekler. Kazma Mortis. Kazma kazma kazma. O zaman siz hepiniz DemirPlayZ tek. Hareketler üzerime titreyen birçok sözüm var beni bekleyen. Hayır girmedi. Mortis atama. Mortis. Mortis ben senin kafana. Hareketçiler. Mortis çok kötü oynuyor ya. Mortis oynamayı bilmiyor. O zaman siz hepiniz eşekler. Hareketçiler üzerime titreyen birçok sözüm var beni bekle. Atamadım, atamadım. Söylemiştim atamadım diye. Abi bit. Abi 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 yapayım.
Defeat!
Benden bu kadar. He, onu video kapatırken yaparım. Ha, şimdi kapatıyorum hatta. Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.